Biliyorsunuz, Çin hükümeti dahil olduğunu inkar ediyor.
China is denying that China's government is
Ancak Çin'in bu tür gerçekleri bilmediğine inanmak zor. Çünkü Çin, vatandaşlarının özellikle de yurt dışında ne yaptıklarını gerçekten takip etmeye çalışan bir ülke.
I don't know. It's hard to believe that China doesn't know about such facts, because it's a country which tries to really follow their citizens abroad, particularly abroad.
Kendi Ukrayna istihbaratımıza güveniyorum ve bunun güvenilir bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Öte yandan Çin bu savaşta resmi olarak tarafsız ve Çin Büyükelçisi ile görüştüğümde bunu yeniden teyit etme şansım oldu. O ayrıca Çin'in örneğin Rusya'nın nükleer şantaj kullanmaması ve Ukrayna'ya karşı savaşta sivil nükleer tesisleri kullanmaması konusunda Rusya'ya ısrar ettiğini söyledi.
And I don't and I trust our intelligence, and I think that's trustworthy information.
Ancak bu Çin'in bir şeyler öğrenmekle ilgilenip ilgilenmediği açısından elbette.
On the other hand, China is officially neutral in this war, and I had the chance to confirm it when I spoke to Chinese ambassador, emphasis on the and also on the fact that China has made the contribution.
Bu özel durumda da durum böyle olabilir. Gerçekten çok sınırlı bir sayı belirlemiş olabilirler ki bu askeri açıdan gerçekten kuşkulu. Aslında Çinli askerlerin sayısı çok fazla bir şey ifade etmiyor.
So our people insistent Russia's for not using nuclear blackmail, for instance, and also not using the civilian facilities in the war against Ukraine.
150 asker savaşın gidişatını değiştirmiyor. Kuzey Kore'nin savaşta binlerce askeri olması Rusya için daha anlamlı bir katkı. Bunu tek kelimeyle çok mütevazi olarak değerlendiririm. Ve bu sürecin daha da ilerlemesiyle ilgili umutlarım da oldukça mütevazi.
We may thank for that China said.
Bunun mümkün olmadığını söylemiyorum. Bir ateşkes gerçekten sağlanabilir.
That's nothing of course, but also whether or not China, of course, is interested to learn something, and everyone is interested about this.
Ancak böyle bir ateşkesin faydası, yararlılığı da çok sınırlıdır. Çünkü Rusya elbette bunu kötüye kullanmaya ve kendi amaçları için kullanmaya çalışacaktır.
And it might be the case in this particular instance as well, it might be designated limited number, which is militarily really indecisive.
Elbette bu müzakerelerde sorun Amerika Birleşik Devletleri değil, Rusya. Çünkü Rusya Ukrayna'yı haritadan silmeye ve ortadan kaldırmaya kararlı. Yaptıkları şeyin ciddi olduğunu düşünüyorlar ve bunu başarabileceklerine inanıyorlar.
It doesn't really mean much number 50,
Geçen 3 yıl boyunca bu savaşta hiçbir ilerleme kaydetmedikleri gerçeğine rağmen buna inanıyorlar.
will not change the course of North Korean thousands, means contribution to effort.
Ve bundan sonra da herhangi bir ilerleme kaydedemeyecekler. Ama yine de maksimalist hedeflerinde ısrar ediyorlar.
So that's about it. What else could I say?